Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Bugün sizlere Kadir Gecesi ile faziletinden ve bu geceyi nasıl değerlendirmemiz gerektiğinden bahsedeceğim. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı Ramazan ayında bulunan Kadir Gecesi, dinimiz İslam'ın en faziletli ve kutsal gecesidir. Bu gece Allahu Teala Cebrail aracılığı ile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetleri olan oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku emriyle ilk vahyini bildirmiş, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail'i asli suretinde görmüştür. Kur'an-ı Kerim'de bu gecenin faziletini belirten müstakil bir sure bulunmaktadır. Bu surede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Bilir misin Kadir Gecesi nedir? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. O gece melekler ve ruh Rablerinin izniyle her bir iş için iner dururlar. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur. Bu gecede yapılan ibadet, içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 ayda yapılan ibadetten daha faziletlidir. Yaklaşık 83 senelik manevi bir ibadet sevabı kazandırabilir. Kadir Gecesi'nin ne zaman olduğuyla alakalı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunun kesinlikle hangi gece olduğunu belirtmemiş, ancak siz Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 günü içerisindeki tek rakamlı gecelerde arayınız buyurmuştur. Bu hususta Ebul Abbas Ahmet Zerruk şöyle diyor. Yüce Allah 5 şeyi 5 şeyde 5 şey için gizlemiştir. Birinci olarak bütün gün dua ile geçirilsin diye duaların kabul olunduğu cuma saatini cuma gününde gizlemiştir. İkinci olarak hiçbir Müslüman küçük görülmesin diye Allah dostunu kulları arasında gizlemiştir. Yani her Müslümana hürmet gösterilmeli, Allah'ın veli bir kulu olabilir. Üçüncü olarak bütün iyiliklerle amel edilsin diye kurtuluşa vesile olan iyiliği iyilikler arasında gizlemiştir. Dördüncü olarak bütün kötülüklerden sakınılsın diye helaka sebep olan kötülüğü kötülükler arasında gizlemiştir. Ve beşinci olarak bütün gecelerde gayret gösterilsin diye Kadir Gecesi'ni son 10 gecede gizlemiştir.
Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim Kadir Gecesini faziletine inanarak ve alacağı sevabı Allah'tan bekleyerek ibadet ve taatle geçirirse geçmiş günahları bağışlanır buyurmaktadır. Yine bir hadis-i şerifte Ayşe radıyallahu anha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ey Allah Resulü, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilecek olursam o gece nasıl dua edeyim diye sormuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla diye dua et buyurmuştur. İşte böylesine bir gecenin faziletinden istifade edebilmemiz için Ramazan'ın son 10 gecesi namaz kılarak, Kur'an-ı Kerim okuyarak, tevbe, istiğfar ederek ve bolca dua yapılarak değerlendirilmelidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, hepinizin Kadir Gecesi'ni tebrik ederim.